Evet arkadaşlar, yeni bir bölümden merhaba. Neredeyiz? Çanakkale'deyiz. Sevgili kardeşim, dostum diyebileceğim insan Berkay'la beraberiz.
Aşk olsun kameramanın şeyin öyle mi tanıtılır? Lütfen bozulmayayım lütfen arkadaşlar.
<laughs>
Çekimlerde ismi geçen insan benim. Berkay Akkoyun lütfen ya.
Berkay, üç yüz yirmi dokuz K D.
Asker üç yüz yirmi dokuz K D. Lütfen.
Tabii biz Gökçeada, yani Çanakkale'de askerlik yapmış birileri olarak on beş sene <laughs> önce vermeyelim, yaş çıkacak.
Yaklaşık on beş sene önce. Evet. Evet. <laughs> Aşarım içimde fırtınayla.
<laughs>
Neyse verdik olsun.
Neyse, şu an çok enteresan bir yerden açılış yaptık yalnız, farkında mısın?
Evet. Efendim Küçükkuyu'da Mıhlı sınırı içerisindeki bir e, deniz yolu, plaj yoluna giden alt geçidin bulunduğu yerdeyiz. Rahmetli, bir ay önce kaybettiğim rahmetli dedemin yazlığının olduğu yerde.
Evet. Tanıyordum bu arada dedesini.
Tabii bundan otuz sene önceki ev, halinden çok daha evrilmiş, yol genişlemiş bir yerden. Şimdi alt geçitlerle gittiğimiz bir yerdeyiz şu anda.
Evet, burası bir böyle beton dökülmüş tabii. Yani her yer olduğu gibi buranın aslında doğallığı da bir nevi gitmiş.
Yok olmuş.
Çok enteresan bir yerden şu anda.
İnsanın
Yani Berkay, yemin ederim e, Splinter Usta gibi geziyorum. Berkay nerede alt geçit var, nerede fare deliği var, beni oraya sokuyor arkadaşlar.
E, e, değişik olsun işte, sana aksiyon çıksın diye, bölüm çıksın diye uğraşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Daha ne yapalım?
Gerçekten öyle. Harbi aksiyon yalnız. Yani şu an normal bir denize gitmiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu denize gidiyoruz ama normal bir yerden geçmiyoruz.
Normal bir yoldan geçmiş.
Bakın şu aradan böyle aslında suların geçtiği bir yermiş.
Bakın şu.
Fakat sonrasında dediğimiz gibi buraları dolduruluyor efendim. Şu anda üstümüz yol. Şöyle göstereceğim diyeceğim ama hatta bir dakika Berkay, şu yolu da göstereyim bizim takipçilerimize.
Tamam göster.
Bakın arkadaşlar.
Çanakkale İzmir otoyolu.
Çanakkale İzmir otoyolundayız. Evet, şöyle bir otoyol. Buraları normalde kumsalmış eskiden şu bölge. Berkay'la biliyorsunuz böyle <laughs> egzantrik yerleri severiz. Yani böyle yerlerden geçmeyi seviyoruz. Şimdi buradan geçip sizi denize doğru götüreceğim. Küçükkuyu Çanakkale'deyiz. Selamlar. Berkay'ım, sen yardımcı ol. Merhaba abi. Evet. <laughs> Enteresan değil mi? Yani ben hayatımda yani şöyle bir yerin böyle bir sahile çıkabileceğini aklımın ucundan bile geçmezdi. Şu anda harika bir yerdeyim. Deniz muhteşem. Ee, Küçükkuyu'ya ilk kez geliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle alet edevatlarımız da var. Sandalyemizi aldık. Böyle küçük bir yaz vlogu denebilir buna. Tabii ki sizi sadece sahil değil, Küçükkuyu'nun merkezine de götüreceğim akşamüstü. İnsanlar daha çok şu anda denizde. Evet, Berkay'ım da şemsiyeleri almış.
Evet. Küçükkuyu Mıhlı sahiline geldik.
Berkay'ım valla tam turistsin ha.
Öyle. Tatil modundayız.
Denizin güzel. Bu arada giriş taşlık gözükse de arkadaşlar denizin içerisi kum. Buraya mı?
Neresi istersen oraya.
Gel biraz daha ileri gidelim be.
Sen bilirsin.
Gel gel. Küçükkuyu'ya daha önce gelmeyenler varsa arkadaşlar ben de ilk kez geliyorum. Deneyimlerimi bu videoda sizlerle de paylaşmış olacağım. Biz bu bölge Berkay Kuzey Ege.
Evet, Kuzey Ege burası. Tam Ege'nin başlangıcı diye geçer burası.
Peki Kuzey Ege yani denizi soğuk olarak bilinir.
Evet, genelde biraz öyle bilinir ama tabii ne beklediğinize bağlı. Güneşten yandığınız zaman, biraz denize girdiğiniz zaman biraz coz demek istiyorum diyorsanız eğer, tam size göre bir yer. Bu taraflar Ayvalık, Edremit Körfezi diyeyim. Küçükkuyu, işte Altınoluk, Akçay, aşağı doğru Burhaniye, Ören, Ayvalık. Bu taraflar o yarımadanın haritadan da bakıldığı zaman görünür. İnsanlara uygun, tabii tercih meselesi olan yerlerden biri diyebilirim.
Çeşme, Kuşadası ya da Bodrum bölgesine gidiyoruz. Evet, sahil bu şekilde. Şimdi biz biraz yüzelim arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Ondan sonra sizi nereye götüreceğiz?
Sonra da inşallah bir Küçükkuyu merkeze göreceğiz. Orayı bir tanıtmış oluruz.
Bak seni zoom yaptım Berkay. Manuel.
Teşekkür ederim. Oo.
Manuel zoom. <laughs> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz sahilden açılışı yapmıştık. Küçükkuyu'daydık. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Yine Küçükkuyu'dayız ama merkezdeyiz. Daha doğrusu merkezde böyle bir halk plajı var ve böyle bir tarihi köprü tarzında bir şey yapılmış. <laughs> Tabii ki tarihi değil. Yani çok fazla antik kent gezdiğim için artık bunları ayırt edebiliyorum arkadaşlar. Berkay istersen şöyle bir gösterelim. Sizlerle beraber Çanakkale Küçükkuyu'dayız arkadaşlar. Ya inanılmaz güzel bir yer. Böyle hani butik, sempatik, böyle gelip dinlenebileceğiniz bir yer aslında. Çok kısa hemen şimdi sizlere şu sahil tarafını bir göstereyim istiyorum. Sonra buradan böyle e, merkeze doğru ilerleyeceğiz. Hemen şöyle bir sahile alsana Berkay. Baksana ne kadar güzel. Bakın şu ileride e, iskele var. Böyle kordon boyu gibi. Tabii ki akşam saatlerinde e, çok daha burası hareketli oluyor. Çok daha güzel oluyor ve gece pazarı kuruluyor arkadaşlar. Bence bu Kuzey Ege tarafını es geçiyoruz diye düşünüyorum. Bakın böyle işte e, bisikletmenen merhabalar. Evet, şu anda can kurtaran bölümündeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahilimizi temiz tutalım yazıyor. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi bu topraklar, bu sahiller bizim arkadaşlar. Burayı her şekilde temiz tutmamız lazım ki seneye de aynı şekilde girelim. Acil bir can kurtaran ihtiyacınız olursa eğer, yani buradayım gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakıyorum. Boğulan var mı bir bakayım. Evet, şu an stabil gözüküyor arkadaşlar. Herhangi bir boğulan eden yok çok şükür. Ee, olmasın da. Ben buradan iniyorum. Yerimi diğer can kurtaran arkadaşlara bırakıyorum. Şu an benim görevim bitti.
Bakın şöyle de mesela buradan denize giriyor insanlar. Şöyle alabilirsek şehir merkezinden, daha doğrusu Küçükkuyu merkezden diyelim, şehir merkezi demeyelim. Böyle bu tarafa doğru mesela deniz fenerine doğru uzanan harika bir ortam var. Bakın burada park edilmiş işte artık yat, kayık ne varsa, daha çok tabii e, yatlar var. E, burada bir kayığımız var, balıkçı kayığı. Evet, harika bir ortamda devam ediyoruz. Plakaların çoğu on plaka. Çanakkale'ye bağlı ama tabii e, Balıkesir plakası da çok fazla görüyorsunuz. Bak bu gördüğünüz kafeler var ya, akşam full. O yüzden saat yedi olmadan gelin arkadaşlar, benden söylemesi. Bu arada arkada çok güzel bir ağaç tasviri var, bakar mısın?
Evet, orası e, caminin girişi, caminin bu sene yeni, yenilenmiş lavabosu. Onun üzerine çok güzel bir şey yapmışlar. Güzel bir şey var orada.
Evet, ben merak ettim ya, merak ediyorum böyle şeyleri. Bak böyle yine el emeği işler var. Her zaman söylüyorum, es geçiyoruz, görmüyoruz. Mesela şimdi bunu gören kaç kişi var acaba? Şimdi üç boyutlu bir grafik var burada, gel bakalım. Bak Nazım Hikmet'in çok güzel bir sözünü yazmışlar. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bak mükemmel bir söz. Özellikle bu son dönemdeki yangınlardan sonra arkadaşlar. Bak az önce size dedim ya hani burası akşam full oluyor, dolu oluyor diye. İşte demek istediğim bölge burası arkadaşlar. Burası gündüz gibi oluyor. Mesela şu bölümler falan, bu gördüğünüz her yer şu anda boş ama yaklaşık bir veya bir buçuk saat sonra buraları boş görme şansınız yok. Yani full artı full bir şekilde. Hello. Hoş geldiniz. Welcome. <laughs> Welcome. Level and Travel YouTube channel. YouTube channel Level and Travel. Turistlere de kanalımızı satmamız yalnız. <laughs> Şimdi burada e, şehir merkezinde çok fazla halk plajı var. Birazcık dalga da var rüzgarın etkisiyle. Genel olarak burası zaten hani rüzgar alıyor. Birkaç gündür sakinmiş ama tabii benim geleceğimi duymuş. <laughs> Deniz şöyle bir fırtına çıkartayım demiş. Benim için fark etmiyor. Fırtına çıkmış ya da işte sel götürmüş. Ben her yere gidiyorum. Yani benim için e, bu bir engel değil. Hello. Merhaba. Ya çok sıcak. İlk geldiğimde ne dedim Berkay? Buranın gerçekten çok sıcak bir halkı var ya. Gerçekten bunu çok samimi söylüyorum. Genelde zaten Ege insanı çok sıcakkanlı. Yani Balıkesir olsun, Çanakkale olsun, bu bölge gerçekten güzel. YouTube. Nasılsınız?
İyiyiz abi.
Buralı mısınız?
Evet, biz buralıyız abi.
Buralısınız. Nasıl gidiyor hayat burada?
Evet abi.
İyi abi işte ya.
İyi abi, denize girdik ya şimdi ya.
Denize gidiyorsunuz.
Aynen.
Sabah akşam deniz. <laughs> Okuyor musunuz?
Evet abi, okuyoruz.
Nerede?
Şurada ileride ortaokul, küçük ortaokul, aynen.
Ortaokul. Ne olmak istiyorsun ileride?
Allah abi bilmiyorum, Allah ne nasip ederse yani.
<laughs> Türkiye şartlarında Allah ne verdiyse der gibi. Aslında pırıl pırıl gençlerimiz var. Okullarımız çok güzel.
Okusan da burada hiçbir şey olunmuyor.
Yani
Yani mesela millet okuyor, doktor bile olamıyorsun. Burada niye? Çünkü iş bulamıyorsun. Sonra insan Yani sanayiye yöneliyor. Orada daha çok para kazanıyor. Çünkü iş bulabiliyor orada.
Değil mi?
Yani abi.
İşte bak şu an bilgisayar mühendislerin bile işleri tehlikede.
Aynen abi.
Neden? Çünkü yapay zeka onların yerini alacak gibi gözüküyor. Sen hangi okulda?
Yani aynı okulda okuyoruz abi. Ben ben de büyüdüğümde futbolcu olmayı düşünüyorum.
Süper. Vay! Bir Ronaldo doğacak gibi buradan ya. İsim neydi hadi son kez söyleyeyim, veda edelim.
Benim Mete.
Mete senin?
Fatih.
Fatih. Çok memnun oldum. Kanalımızı takip edin. Kartımız kalmadı. Kalmadı tabii ki. Vere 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 vere. Bundan sonra paralı <laughs> verin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Memnun oldum. Bay bay.
Kanalın adı ne?
Level and Travel. Merhaba demek ister misin? Bak el salla, seni çekiyor şu anda. Kaç yaşındasın?
Dokuz.
dokuz. İsim?
Yusuf.
Yusuf. Nasıl gidiyor Yusuf hayat burada? Memnun musun?
İyi. Yazlığa geldik. Biz normalde
Yalnız Yusuf yakışıklı, çakır gözlü falan böyle yakışıklı bir arkadaşımız ha.
biz normalde Balıkesir'deyiz ama yazlık var burada.
Ha yazlığınız var, süper. E Balıkesir çok uzak bir yer değil.
Evet.
Değil mi?
Arabayla gidip geliyoruz.
Harika. Vallahi memnun olduk seni tanıdığımıza. Kanalımızı, kartımız yok. Kanalımızı takip edebilecek misin? Bak Level and Travel diye geçiyor. Burada yayınlanacak.
Bekle ben.
Tamam. <laughs>
Kanalın adı ne?
Açık. Tamam, süper. Instagram adresimi de vereyim, ister misin?
Ah, görüşürüz.
Tamam. YouTube'dan o zaman kendini göreceksin orada bak. Tamam mı? Görüşürüz. Bay bay. Berkay bunlar kaz mı?
Evet, sanırsam kazlar.
Go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Aha geliyorlar Berkay. Go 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 go. Ya evlerine gidiyorlar, benden korktular. Nereye lan? Şş, bak şu üçüncüsü güzel ha. Kuğu lan bunlar. Kuğu oğlum.
Bu değil ya, ördek bunlar.
Ördek yok canım, bu ördek değil ya.
Kaz bunlar, kaz, ördek dedik.
Kaz mı?
Kaz, valla ne et çıkar bunlardan.
<laughs> Yemek odaklı düşünmen beni çok etkiledi Berkay. Hafiften böyle karnımız acıkmaya başladı. Sabah kahvaltı yaptık. Şey, el salla. <laughs> Evet, böyle enstantane şeyler de olabiliyor. Bir aklımızda balık da var. Şimdi buraya kadar gelmişken ben yazlık yerlerde balık yemeyi çok seviyorum. Şuradaki meydanı, ortamı sizlere gösterdim. Yani Küçükkuyu'nun genel olarak. Böyle bir iki sohbetimiz oldu. Sahillerini gösterdim. Denize bile girdik. Daha ne olsun. Bir de balık patlatırız. Sonra da evimize gideriz arkadaşlar. Takipte kalın. Bak bir tane takipçimiz denk geldi. İsim neydi senin?
Ahmet.
Ahmet. Ahmet'le şöyle bir çekilelim.
Sağ ol.
Harika. Kendine iyi bak. Beni etiketlersen paylaşırım.
Gel bak abilerim burada, gel gel. Nasılsınız abi?
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Berkan Şef.
Çay kahve ikram edelim size.
Merhaba. Yo estağfurullah. Ben bir suyunuzu alırım ama çok, şu an dilim kurudu. Nasılsınız öncelikle?
Bizler iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Buralı mısınız?
Buralıyız, evet.
Harika.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Ya şöyle Küçükkuyu'ya biz ilk kez geliyoruz. Şimdi ben ilk şimdi Türkiye'yi geziyorum. Bu vasıtayla da aslında hani birçok insanla tanışmış ve birçok ortama girmiş oluyorum.
Ne kadar güzel, ne kadar.
Ege insanı inanılmaz sıcakkanlı.
Biz misafirperiz her şeyden önce.
Evet, aynen öyle.
Evet.
O, onu zaten girer girmez.
Sıcak, sıcaklık, samimiyet, her şey burada var.
Anlayabiliyorsunuz, hissettirebiliyorlar yani.
Aynen değil mi?
Ege insanı derken sen değil misin Ege insanı?
O da Ege insanı.
Ya ben tamam ben İzmirliyim de.
Biz hepimiz aynıyız.
Yani.
<laughs> İzmir, İzmirli yani.
Şöyle şimdi İzmir tabii.
Kıyı Ege demek istedi herhalde.
Heh, aynen öyle. İzmir insanı da bu arada yani çok sıcakkanlı tabii ki. Ama biraz böyle şehirleşmenin artık hani büyük şehirleşmenin bir vermiş olduğu o kaybı yaşıyor.
Evet.
Yani net bir şekilde.
Evet, o bir gerçek zaten.
Evet.
Bariz.
Bir de ben böyle denize kıyısı olan sahil kasabalarını çok seviyorum abi.
Can Bey.
Bak öyle mi?
Şefimiz, e, müdürümüz İbrahim Bey. E, ben salon şefiyim, müdürümüz İbrahim Bey.
O tam tam bürokrasinin içine düşmüş.
E, mutfak şefimiz, evet şu anda e,
<laughs>
Ama şöyle bir şey var. E, bu yıl hiç hiç mi hiç e, sezon oluşmadı. Neden oluşmadı?
Oluşmadı.
Çevredeki mesela İzmir yangını, Ödemiş yangını, Bozdağ, Bilecik, şimdi Bursa yanıyor, Çanakkale yanıyor.
abime de ver.
İnsanlar dışarı çıkamıyor ve ekonomide çok büyük bir darbe vuruyorlar yani.
Bu yangınlar çok fazla, insanların da sabrı birazcık artık taştı.
Evet. Evet, evet, kesin İzmir olsun.
Etkiliyor yani herkesin işini gücünü etkiliyor. Bu yani kendi ülkemizde bu güzelliği, mükemmeliyeti yaşayamıyoruz. Yani bunun tadını çıkartamıyoruz. Yani gelen buraya Küçükkuyu'ya geldiklerinde bizi seçmeleri gerekiyor dediğiniz bir şeyiniz var mı? Ürününüz ya da ne bileyim hizmetiniz.
Mesela bizim e, Ege, Ege yöresine ait sıcak ot köftemiz var. Mükemmel bir lezzeti var. Onu biz e, dört beş çeşit otla harmanlıyoruz. Kaşar içine, e, dış kısmına çıtır e, ekmek kırıntısıyla birlikte harmanladıktan sonra sıcak servis yapıyoruz.
Evet.
Bir ara sıcak gibi veriyoruz. Ve sıcak ot
Sıcak ot.
Sıcak otumuz da meşhur bizim. Bu Ege'nin otlarından.
köftesi, sıcak ot köftesi yapıyoruz.
Ege otları, Ege otları köftesi zaten bu.
Ciddi misiniz ya?
Evet.
Harika. Yeri geldiğinde bu racon lezzetler dolayısıyla biz artık yavaş yavaş böyle küçük buluşmalar yapacağız. Benim gezi kanalı ama artık gezinin içerisine <laughs> her gittiğim yerde yemek yediğim için abi.
Evet, <laughs> doğru söylüyorsunuz. Afiyet olsun.
Yemek de hani olmazsa olmaz yani öyle söyleyeyim.
Olmaz kesinlikle. Olmasa iyi olur.
Yani oradaki kültürü de aslında yemek de bir nebze oranın kültürünü göstermiş oluyor. Yani o bölgenin. Yemek de çok önemli.
Tabii.
E, dolayısıyla gittiğimiz yerlerde artık yemek olmazsa olmaz diyoruz.
Olmaz muhakkak tabii ki yani.
Aynen öyle. <laughs> Vallahi harika. Ee, çok teşekkür ederim beni çağırdığınız için masanıza.
Ne demek? Her zaman. Her zaman.
<laughs> Mükemmel bir tanışma oldu. İşleriniz inşallah çok güzel olsun. Kolaylıklar diliyorum.
İnşallah.
Temennimiz o. Çok teşekkür ederim.
Yani bütün esnafımızın, yani bütün herkesin işleri yolunda gitsin.
Kesinlikle.
Çok memnun oldum tekrar.
Sağ olun. Memnun oldum.
Sağ olun.
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Kendinize iyi bakın. Biz de çok memnun olduk.
Her zaman yolunuz düştüğünüzde bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, işte Küçükkuyu'ya geldiğinizde hediyelik eşya alabileceğiniz efsane bir yer buldum. E, şöyle daha çok cam sanatını işliyorlar ama harika örnekler var. Size bu örnekleri göstermeden buradan açıkçası çıkmak istemedim. Gel bakalım Berkay.
Dışarıdaki örnekleri şöyle bir kısa da olsa gösterdim ama içeride inanılmaz örnekler var. Çok meraklı bir şekilde giriyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, hoş bulduk. Ee, burada cam sanatı işleniyor. Abim şu an devam ediyordu. Sağ olsun biz gelince şöyle bir en azından ürünleri çekmemize izin verdi. Aman. <laughs> Sakarlığımı yine burada gösterecektim. Aslı Aycan Tasarım diye geçiyor arkadaşlar. Ben kanalımda genelde biliyorsunuz hani destek vermeye çalışıyorum. Ee, buradan iletişime geçebilirsiniz. Bu arada gönderebiliyor musunuz herhangi bir...
Tabii tabii kargo yaparız.
Öyle mi? O harika. Evet bak çok acayip ürünler var. Bak şöyle aşağıdan baksana ya.
Tamam. Şuradan başlayayım. Tabii. Yani tekniğimiz cam kaynaştırma tekniği.
Hı hı.
Fırınımız var. Camları pişirerek yapıyoruz. Kimisinde altın yaldızlar var. Hepsi ayrı bir tasarım.
Bu ayrı bir ustalık gerektiriyor ya.
Kişiye özel. Tabii eşimin mesleği, yani otuz yıl oldu bu mesleğe gireli. Şu an takıyla devam ediyoruz. Güzel ürünlerimizi yani kendimiz yapıyoruz.
Ya şimdi şöyle mesela büyük ürünleri belki mesela şu nazar boncukla bunlar da zordur ama küçük ürünleri yapmak zor olmuyor mu?
Evet. Tabii tabii. Yok, keyif alıyor eşim yani. Şu anda e, kendisi üretiyor her şeyi. Camları kesiyor, cımbızla üst üste koyuyor. E, altın yaldız sürüyor, işte fırında pişiriyor. Fırından çıktıktan sonra kancalarını takıyoruz.
Hı hı.
Çeliktir bütün kancalarımız. Biz sağlığa çok önem veriyoruz. E, ürünlerimizin hepsi hijyeniktir yani. Kişiye özel zaten. Kendi eşi bile, yani küpenin bir eşi bile diğer eşine benzemez çünkü çünkü el yapımı her şey yani.
Benzemez. Bak Berkay gel bak gel. Abi harika ya bak gel. Şuna bir bakar mısın?
Yöreyi andıran zeytin takımımız o. Birebir zeytin yaprağı işledik.
Hı hı.
Zeytin tanesi işledik. Hepsinde altın yaldız var.
Vallahi inanılmaz.
Evet, hepsi el işçiliğidir yani.
Bak Berkay mesela bu tarafa gel. Mesela şu yüzüklerin, mesela şöyle bir yüzük beğendim diyelim. Mesela bu yüzüklerin fiyatı ne kadar?
Evet, evet. Bu yüzük iki yüz elli lira bizde.
iki yüz elli lira.
Ortalama. Biraz büyüğü mesela üç yüz lira. Bizim satış fiyatımız.
E çok güzel yani.
E, şubemiz yok yani, kendimiz satıyoruz sadece. Evet, evet.
Bir tek burası değil mi?
Evet.
Buralı mısınız peki?
Buralı olduk.
Buralı oldunuz.
Buralı olduk, evet.
Ben de İzmirliyim ama Türkiye'li oldum diyorum.
Evet, evet.
Çünkü her yeri geze geze artık her yerden böyle bir dost ediniyoruz, bir şey ediniyoruz.
Ne mutlu size. Evet, evet. Mutlaka, mutlaka. Tabii ki temennimiz o yani.
Gerçekten Allah ben Berkay.
Abi
Yok yok yok. Sıkıntı yok. O yüzden kırılmıyor. Sıkıntı yok.
vallahi var ya, yemin ederim.
Hiç önemli değil. Canı sağ olsun.
<laughs> Ya abim benim ya.
Olur mu öyle şey?
Gerçekten iyi, süper.
Hiçbiri kırılmadı. Bak çok sağlam ya.
Bu arada kırılmayan cam mı diye <laughs>
Üç parça olduğu için hani e, o yüzden dayanıklı.
test ettik diyormuşum.
Evet evet.
Tabii bu yani hasbelkader bir test oldu da. Neyse ya şunu söyleyeceğim, ben özellikle buraya girmek istedim. Dün akşam gördük biz buraya, farkına vardık.
Evet, teşekkür ederiz. İyi yaptın. İyi yaptın.
Gerçekten elinize emeğinize sağlık. Dedim ki dün Berkay, buradan geçerken yarın buraya bir rica ederim.
Sağ olun. Zaten Instagram'da hani fotoğraflarımız var.
Peki özel tasarım oluyor mu?
Kendisiyle. Özel tasarım yok.
Yok değil mi?
Evet, yani biz çünkü üretim yaptığımız zaman çok üretiyoruz.
Evet.
E, kişiye özel yapmaya bizim vaktimiz yok.
Yok. Ama bence burada herkes kendi tarzına uygun bir şey bulabilir.
Öyle bir siparişimiz yok. Kesinlikle öyle. Tabii tabii kesinlikle. Renkli kişiliği varsa renkli bir şeyler. Şunlar mesela bakın İspanyol takımımız.
Şunlar.
Evet, onun adı İspanyol. Hani e, orta yaş bir bayanın takabileceği bir şey yani. Hani çok çok şık yani.
Çok güzel ya gerçekten. Bak şunlar çok ayrı mesela şık.
Evet. Evet. Renkli camdır.
Ben de mesela şimdi küpe taktığım için <laughs> ben de takı olayını seviyorum. Mesela cam küpeler oluyor mu bu şekilde?
Erkekler için şu miniklerimiz var.
Gel bakayım Berkay.
Millefiori dediklerimiz İtalyan camları. Biz bunları fırında pişiriyoruz, top haline getiriyoruz.
Evet.
Ee, yakından bakmak isterseniz bu şekilde bir işçiliğimiz var.
Evet. Çok güzel ya.
Ee, bu tek küpelerimizi erkek müşterilerimiz çok tercih ediyor. Mesela rengarenk alan var.
Evet harika ya.
Kancaları çelik.
Mesela böyle bir küpe çifti ne kadar?
Bu, bu yüz elli lira, bu yüz lira mesela. İşte çok uygundur fiyatlarımız yani.
Çok iyi değil mi?
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Bayağı iyi. Bu arada dükkanın dış cephesi de çok iyi değil mi? Hani girişte böyle mavi bir...
Evet. Kendi tasarımımızı o şekilde uygun gördük.
Harika.
İki sene oldu açalı.
<laughs> İsim neydi burası?
Aycan.
Aycan Bey.
Zaten Aslı Aycan tasarım.
Aa evet, oradan.
Aslı Aycan, eşim Aslı, ben Aycan.
Aynen. Aslı Aycan yazdıklarında herhalde ulaşabilirler. O da çıkar.
Tasarım dedikleri zaman Instagram'da direkt çıkıyor.
Tasarım.
Zaten birim profil fotoğraflarımız var.
Harika.
Oradan ulaşabilirler yani.
Süper. Vallahi çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Harika. Başarılar diliyorum.
Hayat yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler. Biz gezmeye devam ama iyi ki yani gerçekten Küçükkuyu'ya gerçekten gelmişiz. Ya buranın insanı çok başka arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buraya da yani Küçükkuyu'ya geldiğinizde de hediyelik eşya ya da cam böyle bir e, hani merakınız varsa burası.
Bekleriz. Evet.
Elinize emeğinize sağlık. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum.
İşleriniz kolay olsun. Berkay biz buradan artık yemeğimizi yiyelim.
Başarılar. Sağ olun.
Otobüs kaçacak yoksa. <laughs> Kaçar. Evet. Harika bir gün geçirdik.
Aynen öyle.
Berkay'ım buralı zaten.
Bomba gibi tarif. Yani evet, ben buraya kendimi buranın memleketlisi olarak görüyorum.
<laughs> otuz senedir gidip geliyor.
Küçükkuyu, Altınoluk, Akçay. Evet, yıldayım, kuzeye geleyim, Kuzey Ege'm. E, o gözle bakıyorum.
Berkay'ın da tavsiyesiyle Efe Kafe değil mi?
E, evet, burası Efe Balık Restoran.
Efe Balık'a geldik. Arkamız hemen meydan arkadaşlar. E, Tam Küçükkuyu meydanda ve sahilin tam hizasında. Yani sıfırsınız denize. Zaten mükemmel bir manzarası var. Burada gün batımı da harika olur ha Berkay. Gerçi biraz arkadan batıyor galiba.
Evet, güzel olur.
Hani tam şu bölgede göremiyoruz gün batımını.
dokuza kadar gün batmıyor.
Mesela şöyle tam olarak hani nasıl bir yerdeyiz onu da göstereyim size. Bakın hemen arkamızda böyle.
Bu taraflarda da masalar var.
Balıkçıların barınakları var. Balıkçı barınakları. Şu anda
Buraya geldiğinizde tabii ki balık yenir. Biz aslında çiğ böreği de hani deneyimlesek mi diye düşündük ama madem hani sahil kasabasındayız, deniz kenarındayız.
balık işte karar kıldık.
Aynen öyle. Buranın mezgiti de güzelmiş, öyle duydum. Sen ne söyledin gerçi?
Ee, yani ben genelde balık konusunda şey değilimdir. Ee, babam da çıksın yiyen, yerim diyenlerdenim. O yüzden sıkıntı yok benim için.
<laughs>
Da balıkta karar aldım.
Oltayı attın. Oltayı attın. Şey çıktı. Ee, çizme.
Ayakkabı çıktı.
<laughs>
O zaman. <laughs> Vallahi bilemiyorum. Onu da yiyebilirim yani.
Ama çizmenin içi balıkla dolu diyormuş. <laughs> Bir de kalamar söyledik.
Evet, kalamar bir tane de ortaya ondan.
Abi kalamar, e, ben şu an e, çok acıktım gerçekten. Ve e, saat kaç? on dokuz on yedi. sekizde de otobüsüm var. Buradan artık e, farklı bir Türkiye'nin farklı bir yerine yelken açacağım arkadaşlar. Ama yani buradan ayrılmak istemiyorum ya. Yani şu an öyle bir...
Çok hızlı bir gün geçti. Bir gün. Gece on ikiden beri, dün gece akşam on ikiden beri.
Evet. Ama çok güzel bir bölüm çıkarmadık mı?
Evet, güzel bir gün geçirdik. Hızlı bir küçükkuyu turu olmuş oldu. Kısa bir tatilci gibi, bir yazlıkçı gibi bir gün geçirdik yarım da olsa.
Aynen öyle.
Sonra da biraz da bir küçükkuyu turu yaptık. Çok güzel yerleri var. Çok dağınık yerlerde ama bu kadar kısa sürede anca biraz bu kadar olabildi.
Evet. Ama bence gene iyi gösterdik. Yani şöyle sahillerini gösterdik. Merkezini gösterdik. Artı bir de ne yenir, nerede? Bence gayet hani bir günde küçükkuyu yaptık bence.
Aynen.
Hani nasıl gezilebilir bir günde?
Evet.
Bence en, en güzel bu şekilde gezilir. Yani Küçükkuyu'ya gelenler bu videoyu izlesin arkadaşlar. Nerede denize girilir? Nerede yemek yenir? İşte nereye uğranır, çay içilir orada işte kafeler.
Instagram Küçükkuyu sayfası var.
Hı hı.
Orayı da ekleyebilirsin.
Hı hı.
Ee, oradan da birçok insan takipçi ya da şey yapacak, takip edebilirler.
Bugün çok güzel yüzdüm. Bir şey söyleyeyim mi? Buradan bile denize giresim var abi. Ya bu arada küçük balıklar geçiyor.
Balıklarımız var.
Bak bak sürü geçiyor, görüyor musunuz?
Altta da bir biraz daha bir çıt daha büyükleri var.
Şu an tabii GoPro değil de diğer e, Fuji kameram olsaydı onda yansımayı da ben ayarlayabiliyorum.
Hı hı.
Oradan daha net görebilirdiniz. GoPro'dan artık ne kadar yansıtabileceğim size bilmiyorum ama çektim inşallah. O balık sürüsünü de görürsünüz arkadaşlar. Bakalım sonra Berkay. Merak ediyor musun nereye gideceğimi?
Hangi bir şeyde? Evet, bakalım hangi yerde.
<laughs>
Ee, biz ben genelde İstanbul'a katılıyorum. Genelde İstanbul'daki gezilerde İstanbul'da olduğum için.
Evet.
Ama burası benim ikinci memleketim gibi olduğu için yazın muhakkak gelmeyi çok severek böyle hasretle çektiğim bir yer. Gökhan'la da çok iyi oldu.
Burada da çok güzel dostlar edindik. Mesela restorandaki o abiler çok güzeldi. Harika. Mesela tekrar gel.
O senin enerjinden kaynaklanıyor. Bir ki işte tabii ki kanal şeyiyle gelmiş olmak, bir de onun da vermiş olduğu bir enerjiyle.
Mutlaka o da var. Aynen.
Enerjiyi yakaladığın zaman çok da farklı yerlere taşınabiliyor. Evet, doğru.
Taşınabiliyor. Aynen. Keyifli, güzel.
İçecek olarak kolamız vardı. O da hemen geliyor.
Aha, tamam.
Aynen, harikasın. Vallahi harika. Mezgit söyledik.
Hı.
Mükemmel. Şöyle aslında olması gereken balığın yanında arkadaşlar limon, roka ve soğan. Kalamarın yanında da şöyle sos, özel bir sos tabii bu ve e, yine roka. Harika görünüyor. Lezzetine bakacağım ve birazdan size lezzetini de aktaracağım arkadaşlar. Küçükkuyu'ya geldiğinizde, ki bunu daha önce Berkay zaten deneyimlediği için çok rahat bir şekilde. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Ekmek Berkay sana vereyim, ben yeterince ki <laughs> kilo aldım diyormuşum.
Tamam.
<laughs> Artık hani sizin tavsiyenizle, yani sizin geri dönüşlerinizle yiyip içiyorum ve bunları deneyimliyorum. Artık bunları da aktarıyor olacağım. Hatta bunun için ayrı bir bölüm yaptık, Racon Lezzetler diye. Hatta o bölümlerimiz de yayınlanmaya başladı arkadaşlar. Şöyle limonumuzu sıkalım. Harika.
Teşekkürler.
Hizmet de on numara bu arada. Evet. Şöyle kolamı.
Sağ olsunlar, otobüse yetişeceğiz diye kırmadılar bizi.
Aynen öyle. Şunu açıyorum. Berkay sen lütfen başla. Deneyimini bize aktar istersen öncesinde. O. Tabii limonu sıkarken. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Bak. İlk defa bir balığın tavuk porsiyonu gibi önüme geldiğine şahit oldum.
Evet.
Dolu dolu değil mi?
Hı hı.
Yani hani azıcık buzucuk gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten bir porsiyonda nasıl olması gerekiyorsa az önce gösterdim öyle. Bak gerçekten efsane. Sen ne diyorsun?
Ben çok seviyorum zaten. Mezgit zaten sevdiğim bir balıktır.
Yani şu roka ve soğanla da yemelisiniz. Evet, şimdi e, kalamarı deniyoruz.
Oo.
Şok şok şok. Evet. Balık yerken denize atlayan <laughs> çocuk. Ne oluyor ya? <laughs> Falan. Evet arkadaşlar demiştim benim de atlayasım var demiştim ama çocuklar <laughs> benden önce davrandı. Berkay, otobüse beş dakikamız kala.
Bilemiyorum, o senin bileceğin iş.
Ama ortam güzel, samimi, gördüğünüz gibi. Kalamarı sizler için deneyimliyorum. Sos çok yakışıyor.
Tarator.
Evet. Mesela şu olay şu yani arkadaşlar. Şu. Berkay ben tadıyorum.
Şöyle bir tane. Aynen, ben de alıyorum bir tane.
Biz yüzen çocuklar eşliğinde ve <laughs> balık şöleni eşliğinde güzel bir akşama veda ederken arkadaşlar son sözleri söyleyelim. Yani artık Küçükkuyu'ya geldiğinizde nereye gidebilirsiniz, hangi plajlara uğrayabilirsiniz, ne yiyebilirsiniz artık bunu biliyorsunuz değil mi Berkay?
Evet, hemen hemen.
Tabii çok fazla çeşitler var ama bunun için biraz daha yayarak burada bir en azından bir hafta kalarak farklı farklı noktalar, Asos olsun, farklı birçok güzel beachleri ve şeyleri olan, Kaz Dağları turizmi olan, köyleri çok fazla yeşil, Yeşilyurt olsun, Adatepe Köyü olsun başta olmak üzere.
Hı hı. Hı hı.
Buna benzer birçok turistik artık hale gelmiş yerler var. Ee, İnşallah oraları da çekmek nasip olur. Bu böyle çok kısa bir gün içinde yapabildiğimiz bir şey oldu.
İnşallah. Ama bence yine de izlediğinizde dolu dolu bir e, içerik göreceksiniz.
Evet.
Yani biz her şeyi çekmek istiyoruz.
Daha ötesini <laughs> düşünemediğimiz için
Evet. <laughs> Mükemmeliyetçi olmak bu kadar kötü bir şey işte arkadaşlar. Ama gerçekten şuna emin olabilirsiniz. Harika bir bölüm çıktı. Harika bir içerik çıktı. Hala bakın mesela şurada çocuklar bak. Evet, atlayan çocukları. Berkay böyle bir ortamda <laughs> nasıl? <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yani küçük yerlerin bu tarz enstantane şeyleri de oluyor. Yani hani çok ünlü bir restoranda değilseniz şu anda bizim yaşadığımız gibi şeylerle karşılaşabiliyorsunuz ama çok güzel gerçekten. İnanılmaz sıcakkanlı bir ortam var burada. Lezzetler mükemmel, insanlar fevkalade. İlk fırsatta sizleri Çanakkale'ye bağlı olan Küçükkuyu'ya bekliyoruz arkadaşlar. Ama ne diyoruz?
kanalımızı takip etmeyi lütfen, abone olmayı lütfen kibarcana rica ederek söyledim.
<laughs>
İzleyicimiz bence anladı.
Evet.
Bir şey yapalım çünkü birçok insan izliyor ama abone olmayı unutuyorlar.
Evet.
Bizim için çok önemli destekler bu içeriklerin devam edebilmesi için.
Aynen. Çok güzel söyledi Berkay. Level and Travel hesabını arkadaşlar takip ediyoruz. Yorumlarınızı lütfen eksik etmiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bir başka rotada görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.